C H P'liler Ekrem İmamoğlu'na mı boykot uyguluyor ben anlamadım.
Hayır.
Neden biliyor musun? Ekrem İmamoğlu'nu unuttular. Espresso Lab benim aklımda sürekli.
Neden Espresso Lab?
Ee, onu orada bir bayrak gibi yaptılar. Espresso Lab. iki Nisan boykot. İnmiyoruz, sokağa çıkmıyoruz, gitmiyoruz. Özgür Özel şahane diyorlar. Ben Ekrem İmamoğlu'nu hatırladıklarını artık düşünmüyorum. Ekrem İmamoğlu'nu unuttular. Ya Ekrem İmamoğlu cezaevinde şu anda. Ama muhalif kitle Ekrem İmamoğlu'nu anlatmak yerine ya da o dosya, dava dosyasını konuşmak yerine Espresso Lab'i konuşuyor. Ya da boykotu konuşuyor.
Dava dosyası, dava dosyasında konuşabilecekleri bir şey var mı?
Ya hadi diyelim ki var. Yani ben orayı yine izleyicilerimizin yorumuna bırakıyorum. Bak o, o konulara girmiyorum. Yani daha genel açıdan bakıyorum. İddianame daha düzenlenmedi. Düzenlenecektir. O oradan şey. İddianameyi görmek daha mantıklı. Ama soruşturma dosyasında neler var neler yok okuduk hepimiz. E, o en azından onu tartışalım değil mi? Onu da tartışmıyorlar. Tartışılan nokta şu anda hadi Espresso Lab'e hurra gidiyoruz. Maltepe'de miting dönüşünde Espresso Lab'dekilerle kavga ediyorlar. Espresso Lab'in üzerine çıkıp bayrak açıyorlar. Atatürk bayrağı açıyorlar. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Ya Ekrem İmamoğlu cezaevinde arkadaşlar. Siz hala Espresso Lab'i mi tartışıyorsunuz?